Ayhan Bey diye biri varmış burada, onu bulmamız lazım. Şu galiba.
Herhalde.
Ayhan Bey.
Evet.
Merhaba. Öykü ben. Önem Dinçer'in moda evinden geliyorum. Yakut giyim defilesinin kıyafetleri hazırmış galiba.
Evet. Gelin göstereyim size.
Çok heyecanlıyım.
Bunlar.
İyi de bunlar benim tasarımlarım değil. Ya bakın bir yanlışlık olmalı. Bunlar benim çizimlerim değil.
Bu Önem Dinçer Moda Evi'nden gelen kargo. Bu da içindekiler. Bir yanlışlık yok.
İyi de Öykü, bu senin çizimlerin değil.
Evet değil.
Abi nasıl olur böyle bir şey anlamıyorum ki.
İstiyorsanız bir de moda evine sorun.
Olamaz ya. Olamaz.
Peki şimdi gerçek çizimlerle başlasak mesela?
Defile ne zaman?
Yarın.
İmkansız.
Ayaz ben mahvoldum. Mahvoldum.
Sen gelsene benimle. Dışarı çıkalım biraz. Gel.
Bu defile benim son umudumdu Ayaz. Ben şimdi anneme Cem'e ne diyeceğim ya? İnanamıyorum. Kim yaptı bunu Ayaz ya? Kim yaptı? Bulalım.
Ya tamam. Şimdi suçlu bulma zamanı değil. Önce şu kıyafetleri halledelim.
Nasıl yapacağız? Duymadım mı? İmkansız dedi.
Fernando'nun başka bir özelliği daha var. Nedir biliyor musun?
Ayaz lütfen ya. Hiç sırası değil.
Fernando imkansız kelimesinden hiç hoşlanmaz. Tamam mı? Şimdi bekle beni burada. 10 dakikaya dönüyorum. Ben konuşayım bir arkadaşlarla. Sağ ol. Arkadaşlar pardon. Bir saniyenizi alabilir miyim? Lütfen. Az önceki gördüğünüz kızın adı Öykü. Dünyanın en iyi niyetli kızıdır. Buna ben kefilim. Yıllarca bu anı bekledi. Her sabah kendi tasarımlarını bir defilede tanıtma umuduyla uyandı. Bunun için çok çalıştı. Çok yoruldu ama başardı. Tam hayalini gerçekleştirecekti ki ailesiyle evinden atıldı. Hayalinden bile vazgeçme noktasına geldi. Ancak bu defileyi yaparsa ailesini, evini kurtarabileceğini öğrendi. Buraya geldik. Çok heyecanlıydık. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Nasıl oldu biz de bilmiyoruz ama çizimler karışmış. Yanlış elbiseler dikilmiş. Arkadaşlar, bir kız ailesi için uğraşıyor. Ve önündeki tek engel bu şu anda. O yüzden sizden sadece bir gününüzü istiyorum.
Bir günde çok zor. Bitmez ki evladım.
Ya olduğu kadar. Denemeye değmez mi?
Ya hiç uyumasak bile çok zor.
Sizin kızınız ya da sizin oğlunuz bu duruma düşse, sizin için çalışıyor olsa ve ona yardım etmedikleri için başaramasa, üzülmez miydiniz? Ya arkadaşlar, mesele paraysa inanın mesai ücretinin 2 katını ben karşılayacağım. Bakın bu kız benim her şeyim. Onu böyle görünce benim içim parçalanıyor. Ya elimden gelse bunu tek başıma yaparım. Hatta dünyaları önüne sererim. Ama şu anda bunu bir başıma gerçekleştiremeyeceğim. Arkadaşlar, sizden tek istediğim gönüllü olarak yardım etmeniz. Gerekirse takviye kuvvet bile isterim. Daha kalabalık oluruz. Yeter ki siz kabul edin. Dediğim gibi, Öykünün geleceği sizlere bağlı.
Olmadı değil mi? Biz bittik şimdi değil mi?
Çizimlerini hatırlıyor musun? Aynısını tekrar yapabilir misin?
Ya çizerim de dikilmedikten sonra anlamı ne ki?
Ya belki dikilebilir, ne biliyorsun?
Ayaz.
Hepimiz sabaha kadar buradayız. Herkes senin için çalışacak, senin için uğraşacak, tamam mı? Artık sabaha kadar yetiştirebildiğimiz kadarı.
Ciddi misin ya? Nasıl becerdin sen bunu? İnanamıyorum şu an. Çok çok teşekkür ediyorum sana. Ayaz. Ben seni hak edecek ne yaptım ya?
Sonra şımartırsın beni. Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Burcu'yu ara, çizim için malzemeleri getirsin. Ben de Emre'yi arayacağım. Hem çalışacağız hem eğleneceğiz. Tamam mı? O defile yapılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.